Merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir videoyla karşınızdayız. Böyle bir videoyu da ilk defa çekiyorum. Yumurtalardan anlamış olmalısınız. 3, 6, 9 toplam 11 tane kas yumurtası var. Bunlar Çin kasına ait yumurtalar. Bunlar bana hediye geldi. Şöyle telefonu tutayım. Bunları birlikte kuluçkaya koyacağız. Fiyollere böyle yan koyuyor diye biliyorum kas yumurtaları. 3 tane konuluyor bir fiyole. İnşallah motorun gücünü fazla zorlamayız. Bunun araştırmasını tekrardan yapacağım da eğer motorun gücünü zorluyorsa ben bunu iki fiyole de dağıtabiliyorum. Aslında dağıtabiliyorum. İki fiyol yapayım bunları. Çünkü motorun yükü fazla ağırlaşır. Tavuk yumurtalarından epeyce ağır oldukları için sıkıntı olabilir. Bir de baş fiyolleri boş bırakıyorum. Farkındaysanız yumurta şey oluyor. Bu tarafa doğru fazla eğiliyor. Yani fiyol düzeldiğinde tekrar bu kafama gelecek. Böyle düz olacak. O şekilde ayarlamaya çalışacağım. Her bölmeye iki tane koyuyorum. Şöyle iki. Bu fiyore 6. Hatta şunu 6 koyayım. Şu fiyore 5 olsun. Bu şekilde iki fiyore ayırdım. Şimdi bunları makineye atacağım. Havalar sıcak olduğu için makineyi 2-3 gün önceden çalıştırdım. Teller çok uçuyor. Sıcaktan dolayı teller uçtuktan sonra tellerin tekrar inmesi epeyce zaman alıyor. O yüzden önceden çalıştırıyorum. Şöyle Bismillah diyerek fiyörü makinenin içine alıyorum. Bir de bildiğiniz gibi gazlarda soğutma işlemi yapılıyor. Soğutma ve nemlendirme. Onu da yani bunların döl kontrolünü yaptıktan sonra 10. günde döl kontrolü yapacağım. 10. günden sonra hep birlikte bunların döl kontrolünü yapacağız. Eğer döllü çıkarlarsa yanlış dersem 19. günden sonra ya da 18. günden sonra soğutma ve nemlendirme işlemi yapılıyordu. O zaman birlikte soğutma ve nemlendirme işlemini yapacağız. Yani bunlar da benim için bir nevi deneme oluyor. İlk defa yüklüyorum bunları makineye. Şu an çevirme sisteminin aparatı takılı değil. Zaten nem düştü. Şunu bir doldurayım parçayı. Evet arkadaşlar, parçaları oturttum. Oturtmam biraz zamanımı aldı. Yumurtalar şöyle yanlar. Şuna biraz ağırlık sistemi olarak sivri tarafları aşağı doğru düşüyor da sıkıntı olmayacak. 10 gün sonra döllülük oranlarını sizlerle paylaşacağım. Ona göre ileride nasıl biliyor isteyeceğimi sizlerle paylaşacağım. Kullandığım teller tavuk rahini teli kullanacağım. 37.6 kullanacağım yaz ayında olduğumuz için. Nemi de 58'e ayarlayacağım. Çıkımda ısıyı 37'ye indireceğim. 37.2 değil, hatta 37'ye indiriyorum yaz aylarında.
Nemi de 68'e çıkaracağım. Dediğim gibi videoyu burada dolduruyorum. 10 gün sonra görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, yine bir videomuzun daha sonuna geldik. Size şu an bir arkadaş kardeş kanalı önereceğim. UzmanPoultry. Zaten resmi görünecek şu an ekranda. Bir de açıklama kısmına linkini ekleyeceğim. O kanala abone olabilirsiniz. Benden daha kaliteli içerik de üretiyor. Mesela ben sadece çumka kuluçka makineni tanıtıyorum, daha doğrusu kullanıyorum. O Ay Yıldız ve diğer markalara ait kuluçka makineni de kullanıyor. Onlar hakkında da bilgi veriyor. Dediğim gibi o kanala da abone olabilirsiniz. Bir videonun daha sonuna geldik. Umarım faydalı olmuştur. Başka videolarda görüşmek üzere.